Hikayem Burada YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Zehra. Son biletimle o sabah köşe başındaki tezgahımda bekliyordum. Yağmur çiseliyordu. Üşüyordum ama alışkındım. O sırada eski bir pardösü giymiş yaşlı bir adam yaklaştı. Gözleri yorgundu. Tezgahı inceledi. Sonra bana baktı. "Kızım, biletin var mı?" diye sordu. Son biletimi uzattım. "Son biletim kaldı amca. Almak ister misiniz?" Yaşlı adam titreyen elleriyle cebinden buruşuk bir para çıkardı. Zorlanarak bana uzattı. "Ellerim pek tutmuyor artık kızım," dedi kısık bir sesle. "Önemli değil amca," dedim. Son bileti uzattım. Bileti cebine koyup yavaşça uzaklaştı. Tam o sırada otobüs durağa yanaştı. Yaşlı adam otobüsü görünce hızlandı. Sendeleyerek de olsa bindi. Otobüs uzaklaştığında gözüm yere takıldı. Bilet. Yaşlı adam bileti yere düşürmüştü. Hızla koşup bileti yerden aldım. "Ne yapacağım şimdi?" diye mırıldandım. Etrafa göz gezdirdim ama otobüs çoktan gitmişti. Belki daha